Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Jenga oynayacağız. Ben Muhammed, kardeşlerim Mahmut Sami ile Mustafa Said ile Jenga oynuyoruz. Ben başlıyorum. Başarılar dilerim.
Evet arkadaşlar, sıra bende.
Arkadaşlar Mahmutcuğum biraz hızlı olur musun yani?
Evet arkadaşlar, Mustafa'da sıra.
Arkadaşlar sıra bende, bakalım bozacak mıyım veya alacak mıyım? Arkadaşlar ben de yaptım. Abim Muhammed abimde sıra.
Evet arkadaşlar, bana sıra geldi. Yıkacak mıyım diye korkuyorum. Evet arkadaşlar, yıkmadım.
Arkadaşlar sıra bende. Yine bilmiyorum bozulur mu? Bakacağız. Ben hiç yapmadım. Arkadaşlar ben de yaptım.
Şimdi sıra bende.
Sıra abimde, Muhammed abimde.
Evet arkadaşlar, Mahmut'a geçti sıra.
Aa. Arkadaşlar e, yapacağım yer kalmadı, o yüzden üstten devam edeceğim.
Mahmutcuğum kural yani çok yukarıdan almak yani yok.
Evet arkadaşlar, benim sıram bitti, kardeşim Mustafa'da.
Arkadaşlar ben de bakalım yıkacak mıyım, biraz devri zor oldu. Her şeyi neredeyse yaptık ya.
Wow, iki tane delikten görebiliyoruz.
Arkadaşlar ilk bunu az kalsın yıkıyordum ama.
Şimdi sıra bende arkadaşlar.
Abim de yani. Mehmet abi.
Wow.
Evet arkadaşlar, şimdi Mahmut'ta sıra.
Arkadaşlar ben yıkarım, çok sallıyorum ben.
Mahmut'cum, kendi hakkında kötü şeyler düşünme.
Sallayacak mısın? Sallayacak mısın? Yıkacak mısın bilmem. Ama en iyisi alman gerek.
Evet arkadaşlar, sıra Mustafa'da.
Arkadaşlar bunu sakar hale getireceğiz. Sakar hale.
Ay.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar kaybeden Mahmut. Biz bir daha düzüp geleceğiz. Mustafa'yla düello yapıyoruz.